Merhaba sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. bir sekiz Haziran haftasında neler yaşayacaksın hayatında detaylarıyla görüyor olacaksın videoda. Lütfen odaklan ve uyumlan rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, sizler de hoş geldiniz. Biliyorsanız eğer güneş, yükselen ve ay burcunuza göre kanalımdaki videoları mutlaka o şekilde izleyiniz ki benim rehberliğimde hayatınızın aslında güncel ve ileriki zamanlı olarak nasıl şifalandığını fark ediyor olacaksınız verdiğim tarihler ve bilgilerle birlikte. Henüz takip etmiyorsan lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone ol. Yanındaki zil işaretini de aç ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, ayrıca burçlarını bildiğiniz arkadaşlarınızla videolarımı paylaşırsanız, alver dengesini korursanız, takiplerle, desteklerle de açıkçası e, kanalı beslerseniz sizlere çok teşekkür ederim. Şimdiden diyorum, bunlar çok önemli çünkü daha çok kitleye ulaşabilmemiz ve onların da hayatlarında şifalanma yolculuğuna çıkabilmesi açısından teşekkür ediyorum. Evet, yine haftaya başlayalım. Özelden açılımlar için ekranda yazılı olan Insta sayfasından, Instagram'dan ulaşabilirsiniz bu arada. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar bir sekiz Haziran'da o hafta neler yaşayacaklar, hayatlarında hangi olgular akıp gelecek, kendini gösterecek. Bakalım neler kendini gösterecek bu yeni haftada. Evet sevgili kovalar, yükselen kovalar, ay burcu kovalar hayatınızda. Sevgili kovalar, uzun zamandır sabrettiğiniz bazı durumlar var. Biraz daha sabırlı olmanızı istiyorum sizden ki hayatınızın size ödülünüzü verebilmesi açısından açıkçası. Ama bu zamanı boş geçirmeyip kendiniz için de bir şey yapmayı ihmal etmeyiniz tabii ki. Bu videoyu izledikten onlu vadeler içerisinde on yirmi gün, otuz gün aralık diyebiliriz ki ileri vadeli olarak evlilik temaları hayatına akıp gelecek. Fakat bu evlilik temalarında egon, hırsın, libidonun yüksekliği bir ilişkiyi mahvedebilir görünüyor. Burada senin fazlasıyla kontrolcü olman, baskı altına almaya çalışman, sahip olmayı istemen ilişkiyi mahvedebilir açıkçası. Bazılarınızın ise Belki de cinsel anlamdaki çapkınlıkları ya da cinsel anlamdaki bazı istekleri ilişkiyi mahvedebilir. Bir ağırlık oluşma durumu oluşabilir. Beklediğin evlilik hayatına gelebilir. Evleneceğin insan ya da nikah durumu bu olabilir ama işte burada hırslar, ego, baskı, kıskançlık ilişkiyi mahvedebilir görünüyor açıkçası. Evliler varsa evlilerin de kendi hayatlarında işte burada bir şeyin ağır gelmesi ya da ilişkinin mahvolması durumu tamamen libidoya, hırsa, egoya ve kıskançlığa ve sahip olma isteğinin fazlasıyla artışından kaynaklanıyor olacak. Devam edelim bakalım neler görünüyor. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Evet. Sevgili kova, hayalindeki evliliğin planlarını yapmaya çalışıyorsun açıkçası ve kendi yıldızını oradan yükseltmeye çalışıyorsun. Belki yurt dışından biriyle evlenmek planları yapıyorsun. Farklı kültürden birileriyle evlenmek planları yapıyorsun gibi. Ya da internetten belki de tanıştığın bir insan olabilir gibi görünüyor. Ya da bir şekilde ee, kendi hayatında evlilik planları yapıyorsun. Bununla ilgili de aslında bir iletişim olacak diyor birisiyle aranda. Fakat mahvolmuş bir ilişki ise bu ya da bir şeyler yolunda gitmediyse senin burada yine e, iletişim kaynaklarını kullanacağın, dışarıdan iletişim içerisine gireceğin ya da dışarıdan iletişim kurduğun bazı insanların bir ilişkiyi mahvetme olasılığı olduğu görünüyor. Yine gizli saklı bazı şeyler ortaya çıkabilir ve bir ilişkin mahvolabilir. Hayatında sabırla beklediğin kişi ve evlilik hayatına belki geliyor, İletişimler artıyor ama burada belki de hayatına <clears throat> bir şekilde e, e, iletişimlerde yaşanan aksilikler olabilir. Uzaktan gelen haberlerin e, iştahını kabartan durumlar yaratması ama saklı gizli olaylar var burada. Aldatılabilir, kandırılabilirsin. Bir şekilde sen saklı gizli işler yapabilirsin. Ee, İlişkilerde biraz sanki cinsel yönden, libido yönünden aldatma olasılıklarının olma olasılığı gibi görünüyor. Bir şeyin içerisine çekileceksin, çok isteyeceksin, çok güzel görünecek sana. Sonra da bu işin içerisinde gizli saklı işlerin bir şekilde olma durumu gibi bir sürüklenme de yaşayabilirsin bazılarınız açısından. Şimdi hayatında yurt dışı ile ilgili bazı konular var. Hani mesela evlenip yurt dışına yerleşmek, yurt dışından biriyle anlaşmak gibi konular olabilir ama burada e, Yolunda gitmeyen bazı şeyler olabilir. Bunun ibarelerini Haziran'ın sonunda belki de görebilirsin gibi görünüyor. Hani iletişim içerisine girme açısından. Eğer ki sen kendi hayatında evlilik planları yaptığın bir insan varsa ya da evliysen diyelim ki, işte burada yine de sanki dışarıdan haberleşilen bazı durumların bir ilişkiyi mahvetme durumunun oluşması var. Ee, aldığın kötü bir kararın, daha önce aldığın kötü bir karar olabilir bu. Aldığın kötü bir karar, yaşadığın bir ilişki bu ilişkiyi mahvedebilir mesela. Çapkınlık yapmışsındır geçmişte, o yönden saklamışsındır onu, o ortaya dökülebilir gibi görünüyor. Bazılarınız açısından da bu da var açıkçası. Çok karışık bir hafta. Detaylara girelim bakalım. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Evet. Bakalım bakalım. Sevgili kova. Hmm. Enteresan bir hafta senin açından sevgili kova. Sabırla beklediğin bir durum var. Kendi alanında, kendi evinde, kendi hayatının içerisinde olan bir durum bu. İradeli duruşuna devam ediyorsun. Kendi konfor alanı içerisinde etrafa mesafeni koyuyorsun belki de. Sonra hayatınla ilgili, geleceğinle ilgili bir planlama içerisine gireceksin açıkçası. Yurt dışı planlaması, yurt dışından yabancı insanla iletişim içerisine girilmesi, belki de internet dünyasının hayatına akmasıyla alakalı bir durum var ama bir yatırım yapmak, belki e-ticaret yapmak bazılarınız açısından gibi görünüyor. Ee, sanki bazılarınızın hani hayatıyla ilgili olarak yurt dışına gitmek ama bana eşlik edecek yoldaş da var mı diyeceği bazı durumlar olacak. Evlilikle ilgili durumda beklentinin cevap bulmaması ya da kalp kırıklığını yaşama durumları var. Bir ihanet, bazıları kendi evliliği içerisinde ihanetle karşılaşabilir. Bazıları ise mutlu yuva temalarının gerçekleşmeyeceğiyle alakalı bir durum yaşayabilir. Kendi hayatınla ilgili olarak bir açıklama yapabilirsin mesela. Çok meraklı gözler var etrafında. Neler oluyor, neler bitiyor. Bu hafta onunla ilgili olarak etrafındaki kişilere lider görünebilirsin. Etrafındaki kişilere bir açıklama yapabilirsin gibi görünüyor. Kendinde estetiksel bir görüntü yapmak istiyorsan, mesela diyelim ki bedeninle alakalı belki de bir estetik yaptırmak, ufak dokunuş yaptırmak. Bunu bence sen bu hafta yaptırma. Burada bir talihsizlik yaşayacaksın gibi görünüyor güzellik açısından. Sanki bir de hani bir gücün İlişki, ikili ilişkide gücün ayarının kaçmasının ilişkiyi mahvetmesiyle alakalı bir şey de yaşayacaksın ayrıca. Güzellik konularına fazla para harcamamaya gayret göster ya da senin için çok güzel olan birine para harcama konusu olabilir. Bunu erkek izleyiciler için söylüyorum ki karşı tarafa çok güzel birine mesela para harcamak isteyebilirsiniz. Ya da e, bir şekilde bir ilişkide e, ezilebilirsiniz. Bu ezilmenizin sebebi hatanızdan kaynaklı olacak. Yaptığınız bir hata ya da bir şekilde dedikodu e, olabilir gibi görünüyor. Buna dikkat etmelisiniz. Ani haberler gelecek hayatınıza, dışarıdan gelecek bu haberler hayatınıza. Bir şeylere mola vereceksiniz. Bu da cinsel detoks olacak sizin adınıza, onu söyleyebilirim. Çünkü bunun zararını görüyor olacaksınız ve o işe mola vereceksiniz. E bazılarınız e, fazla sahip olma egosu, hırsı, isteği, kontrol altına alma isteğinden o kadar yorulacak ki ona da mola verecek hayatında. Bazılarınızın ise hayatında küçük kaçamaklar yapma eylemine gireceğini görüyorum. Hayatınla ilgili gizlediğin, sakladığın bir konudan, bak gizlediğin, sakladığın bir konudan emek elde edeceksin. Gizli saklı yatırım yaptın, emek elde edeceksin. Gizli saklı hayatında belki de bir e, arkadaşlığı tuttun, oradan emek elde edeceksin. Bazılarınızın arkadaş çevresinden e, arkasında dönen işlere şahit olacağını görüyorum. Yani sen arkadaşına güveniyorsun, güvendiğin bir şeyini söyleyeceksin ama o söylediğin şeyi o başka bir şekilde e, sana ihanet edebilir. Arkadaş çevrenizde konuştuklarınıza dikkat ediniz bu hafta. E, dedikodu durumları ortalıkta dolaşabilir. Sanki bir yerde oturup konuşurken e, arkanız böyle hileli olayların da dönmesi söz konusu gibi görünüyor. Hileli olaylar içerisinde çekilmek, gizli saklı olaylar içerisinde çekilmek, e, aldatmalar, kandırılmalar, yalan dolanın ortaya çıkışı da olabilir. Zamanında söylediğiniz bir şeyin ortaya çıkması gibi ya da sizin arkanızdan konuşulan bir şeyin ortaya çıkması gibi. Sevgili Kova, bu hafta sana iyi gelmeyen alışkanlığından, bu alışkanlığın her neyse, sahip olma olgusu, libido, cinsellik, hayatınla ilgili olarak iyi gelmeyen bir alışkanlık, vazgeçeceksin.
Bu hafta açıkçası bir sekiz Haziran haftasında tam sekiz gün boyunca kendin için değerli olanı tespit edeceksin. Değerli olana gideceksin. Ve kendine toksik durum olabilir, dengesiz hayat stili olabilir, seni dengesizliğe sürükleyen bir alışkanlığın olabilir. Bir fikirden vazgeçme eyleminde oluşabilir. Burada kafanı toparlamak için bir e, durum içerisine girebilir ya da doğru yolu görüp o doğru yola gidebilirsin. Çok karışık bir hafta sizin. Hem gelecek hayatınız, hem evlilik hayatınız, hem e, cinsellik hayatınız açısından enteresan. Şimdi bakalım. Başka neler yaşayacak sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar bu yepyeni haftada hayatlarına neler akıp gelecek bakalım bir sekiz Haziran haftasında. Evet kova, geleceğin planlanıyor. Burada bir rehberlik hizmeti gibi bir şey pusula oluyor ve yıldızını yükseltiyor. Parlak bir fikri bir işe inşa etmek, parlak bir fikir üzerinden para kazanma durumları da oluşabilir hayatında. Burada hızlı gelişen bir olayın içerisine girebilirsin. Araç almak isteği içerisine girebilirsin. Bazılarınız ise ee, dip duygulara çekilebilirler. Daha koyu inançlı olmak, daha e, inançta dibe saplanmakla alakalı bir durum olabilir. Mesela farklı bir inanç sorgulamasına girmek, senden farklı bir kültürün inancının e, dibe çekmesi durumu bazılarınız açısından yaşanabilir. Kıskançlık enerjilerine maruz kalabilirsiniz. İlişkilerde üçüncü şahıslar etkisi görülebilir bazılarınızın hayatında. Ayrıca e, daha böyle saklanmak gibi, gelecek planımı saklayayım, geleceğimi öğrenmesinler ya da bir şekilde, neden? Çünkü bazılarının etrafında iyi niyetle dolaşmayıp da geleceğinindeki yıldızı söndürme ihtimalleri doğabilir gibi görünüyor. Bunlara karşı dikkatli olmalısın. Başka neler yaşayacak sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar hayatlarında bir sekiz Haziran haftasında bir de bakalım. Engeller ve baskılar. Olduğun yere rahat değil misin? Ait mi hissetmiyorsun? Dedikodu mu dönüyor ya da etrafında engelleniyor musun? Bu konular gündeminde olurken diyor ki hayat sana yeni bir sayfa açıyorum. Engellendiğin, yıprandığın bir şekilde hayatına yeni bir sayfa açılacak. Sen doğruyu yapmaya çalışıyorsun ama engelleniyorsan burada hayat sana yeni bir kapı açacak açıkçası. Bir e, vizyon gelişmesi yaşayabilir. Hayatında tamamlayıcı bir unsur olabilir. Bir eğitimi tamamlayabilir. Bir kariyerin yeni sayfası açılabilir. Bazılarınız için ise dünya ülkelerine vizyon açılışı gerçekleşebilirken bazıları için ise hayatına tamamlayıcı bir unsurun gelmesi söz konusu olabilir. Güvenlik konusu. Güvendiğim insanı hayatım alacağım. Güvendiğim insanla yolculuğa çıkacağım. Hayatımı kiminle paylaşacağım? İşte doğru insan bir türlü gelmedi. Ya da ilişkilerde yıpranmışlıklar varsa bir tamamlanma olup birbirine güvenip artık her şeyi geride bırakıp yeni bir yolculuğa artık başlama zamanı olacak bazı kovalar için açıkçası. Ve önündeki altı aylık döngüde sen bir yolculuğa çıkacaksın, bir ilişki yolculuğuna çıkacaksın. Birbirinize güvenerek yeni bir yola adım atacaksınız. Bu yol fiziki bir yolculuk, aynı zamanda bir de bir yandan da spiritüel bir yolculuk da olacak senin adına. Kendini tamamlayan ve bütünleyen insanla bir hayat kurmak ve hayatının geri kalanını onunla devam ettirmek yolculuğuna çıkabilirsin. Eğer ki belli bir zamandır ilişkin varsa ve burada baskı, stres, engel, işte dedikodu, e, yıpranma, e, yıkım enerjileri varsa ilişki tamamlanabilir ve artık bir yolculuğa çıkılabilir gibi görünüyor. Birbirinize güven temasını oluşturarak açıkçası. Evet, çok değişik, enteresan bir hafta. Verdiğim bilgileri iyi düşünün. Bunlara karşı kendinizi iyi koruyun. Hatta hatta videoyu birkaç kere daha izleyin, notlar alın ki orada nelere dikkat etmeniz gerektiğini çok daha net iyi anlıyor olacaksınız ki bunlara en azından verdiğim bilgiyle de engel olabilirsiniz böylelikle. Siz de her zaman diyorum ya ben videolarımda, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle daha güzel zamanlar geçirmek istiyorsanız kanalımdaki videoları sıkı takip ediniz. Verdiğim bilgileri iyi tahlil ediniz. Her zaman diyorum, kader değişir, şans yaratılır. Bu sizde verdiğim bilgilere göre hareket ederseniz orada yaratan siz olacaksınız. Allah'ın da izniyle, yaratıcının da izniyle diyorum. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.